Adıyaman Belediyesi Eylül ayı meclis toplantısı birinci oturumunda SMA hastası 11 yaşındaki Firdevs Koparal'ın hayatını kolaylaştırmak için önemli bir karar alındı.
Anlaşılmıştır.
Komisyonumuzun yapmış olduğu
Baba Mehmet Koparal, kızının evinde engelli asansörü yapılması talebiyle belediyeye başvuruda bulundu. Bu talep meclis toplantısında görüşülerek oylandı ve oy birliğiyle kabul edildi.
SMA hastası olan 11 yaşındaki Firdevs Koparal isimli vatandaşımızın adresinde yapılan incelemede bu hastamıza engelli asansörü gerektiği ve ayrıca ailenin maddi durumunun iyi olmadığı anlaşılmıştır.
Komisyonumuzun yapmış olduğu rapor doğrultusundaki nakdi desteğin SMA'lı hastanın annesinin babasının da yaşadığı durumu da göz önünde bulundurarak onun şartlarını bir nebze kolaylaştırmak adına uygun olacağını düşünüyorum ben kendi adıma. Tabii bu hususu yine de Yüce Meclisimizin sizlerin oylarına sunuyorum. Rapor doğrultusunda Mehmet Koparal adlı vatandaşımızın 11 yaşındaki SMA hastası olan kızı için, Firdevs için asansör yapılması için tespitler 130 bin liranın nakdi desteğin verilmesi hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Allah
Firdevs'in evine yapılacak asansör için belediye tarafından aileye 130 bin lira nakdi destek sağlanmasına karar verildi. Mehmet Koparal, SMA hastası kızı Firdevs'in günlük yaşamında karşılaştığı zorlukları dile getirerek evlerinin iki katlı olması nedeniyle kızının hareket kabiliyetinin sınırlı kaldığını ve bu durumun yaşam kalitesini olumsuz etkilediğini belirtti. Aile, engelli asansörü yapılması konusunda belediyeden yardım talebinde bulundu. Talep belediye meclisinde gündeme alındı ve kısa sürede çözüm sağlandı.
Rapor doğrultusundaki nakdi desteğin
Adıyaman Belediyesi Eylül ayı meclis toplantısında yapılan oylamada Firdevs Koparal'ın evine asansör yapılması için aileye 130 bin lira nakdi destek sağlanması oy birliğiyle kabul edildi.
etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere konuya ilişkin yaptığı açıklamada dayanışma ve yardımlaşmanın belediyenin en güçlü ilkelerinden biri olduğunu kaydetti.
Rapor doğrultusundaki nakdi desteğin SMA'lı hastanın annesinin babasının da yaşadığı durumu da göz önünde bulundurarak onun şartlarını bir nebze kolaylaştırmak adına uygun olacağını düşünüyorum ben kendi adıma. Tabii bu hususu yine de Yüce Meclisimizin sizlerin oylarına sunuyorum. Rapor doğrultusunda Mehmet Koparal adlı vatandaşımızın 11 yaşındaki SMA hastası olan kızı için, Firdevs için asansör yapılması için tespitler 130 bin liranın nakdi desteğin verilmesi hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Allah şifa versin, geçmiş olsun. Gerçekten bir anne baba için çocuğun her gün gözünün önünde erimesi de kabul edilebilir. Ya daha doğrusu gerçekten anlaşılabilir bir durum değil. Allah gerçekten kendilerine yardımcı olsun.